Herkese merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Avatar'ın live action'ına sayılı günler kaldı. Netflix ise yeni bir fragman yayınladı. Son bir fragman yayınladı. Bundan birkaç gün öncesinde küçük küçük görseller verdi. Hem o görselleri hem de fragmanı inceleyeceğiz. Sonrasında yirmi iki Şubat'ta gelecek olan dizimizi izleyeceğiz. Tabii bu diziyi izledikten sonra bir canlı yayın yapmayı planlıyorum. Size kanalın içinde bir anket bırakıyorum. Bu anketi doldurarak cumartesi mi yapalım, pazar mı yapalım ona karar verebilirsiniz. yirmi iki Şubat Perşembe günü diziyi izleyeceğiz. Sonrasında herkesin diziyi izlemesini bekleyip birazcık spoilerlı, spoilersız birkaç konuşma yapalım. Canlı bir şekilde yapalım. Beraber sohbet edelim. Siz sorularınız varsa sorularınızı da sorabilirsiniz. Fragmana geçmeden önce şunlardan bahsetmek istiyorum. Haberini aldınız. on beşinde dizinin ilk gösterimi yapıldı. Bu ilk gösterimde bazı YouTuber'lar, bazı kişiler çağrıldı. Bunların için Avatar'ın animasyonunu seslendirmiş olan kişiler de vardı. Bu şeyden çıktıktan sonra yorumlar yapıldı. Ben bu yorumlara çok bakmamaya çalıştım. Sebebi de şu: birazcık daha etkilenmiş olmamak için tamamen etkisiz bir şekilde izlemek istiyorum. O yüzden çok fazla bir fikrim yok ama duyduğum kadarıyla güzel bir şey bekliyor. Tabii bu ilk bölüm, ilk bölümden ne olacağı belli olmaz. Onu sonrasında tekrardan konuşuruz. E, fragmanı inceleyelim. Fragmanı açacağım. Fragmandan sonra fragmanı inceleyeceğiz. Sonrasında şey yapacağız. Fragmanı açtığımda umarım telifli bir şey yoktur. Çünkü fragmanı tamamen burada izlemek istiyorum. Hadi gelin başlayalım bakalım fragman nasılmış. Fragman bu şekilde. E, fragmanı şimdi tek tek incelemeye başlıyorum. Umarım bu kısmı koyabilirim. Koyamazsam zaten sildiğimi fark edersiniz diye düşünüyorum. Hadi gelin başlayalım. Şimdi ilk sahnede şeyle başlıyoruz. Önce avatar halini geçmende ustalaşman gerekiyor diye bir kesim var ve bu kesimi Kyo, Avatar Kyoshi söylüyor.
Aang, you must master the Avatar state.
It can be the ultimate weapon.
Burada gördüğünüz kişi Kyoshi'ydi ve büyük ihtimal Kyoshi söylüyor bunu ve Kyoshi de makyajıyla, avatar haline geçişiyle falan bayağı güzel görünüyor. Kyoshi'nin oyuncusu da hiç fena değilmiş açıkçası ama o oyunculuğu hakkında şu an bir şey diyemem. Şimdi devam ettiğimizde önemli, özellikle önemli sahneleri yapıyorum çünkü daha önce çok fazla fragman inceledik, benzer sahneler çok fazla var. Daha önce görmediğimiz kısımları birazcık daha şey yapmak istiyorum, incelemek istiyorum. Burada Agna Kela'yı görüyoruz. Agna Kela, Kuzey Su kabilesinin yeriydi. Burada gördüğünüz Agna Kela'nın girişi. Çok daha şaşalı bir yer diye bekliyordum ama fena durmuyor açıkçası. Ama daha şaşalı bir giriş bekliyordum. Ne beğendim ne beğenmedim, çok bir şey diyemeyeceğim. Aang'in kontrolden çıktığı anı görüyoruz. Gerçekten bir kaos var. Hava tapınağını tamamen yok ediyor arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Diğer bir sahneye geldiğimizde e, hava göçebelerini ve hava bizonlarını görüyoruz. Gökyüzü bizonları.
Hava usunun nasıl yaşadığı tamamen detaylı bir şekilde gösterilmiş. Fena durmuyor açıkçası. Şimdi devam edersek bundan sonra da şeyin sahnesini göreceğiz. Katara'yı göreceğiz ve Bumi'yi göreceğiz. İki master bükücünün artık şeylerini göreceğiz. Neden master bükücü diyorum? Çünkü Bumi'nin imza hareketini görüyoruz burada. Tıklayarak vurdu. Bir de Katara'nın artık e, su bükmekte ustalaşmış iş şeyini görüyoruz. Gayet görseller güzel duruyor. Tabi genele baktığımızda fight sahneleri nasıl olacak ondan tam emin değilim. Emin olmama sebebini de göstereceğim zaten size. Devam ettiğimizde çok bir şey kalmadı açıkçası. Yine e, diğer su bükücüleri görüyoruz.
I know where this will all lead.
Onların e, toplu bir şekilde ne kadar büyük bir şey yaratabildiklerini falan fark ediyoruz.
The one thing I know is just
Yine diğer fight sahnelerinin hepsi gayet güzel duruyor. Bakalım bizi nasıl bir seri bekliyor. Bununla beraber başka şeyler de yayınlandı. Bu yayınlanan şeylerden bir tanesi üç gün kaldığını gösteren bir sahneydi. Çok tatlı bir Twitter teaser var. Onu da size göstereyim. Tamamını izleyeceğiz zaten.
Have you seen Appa? My Sky Bison? Sky Bison. Sky Bison.
Repeating it doesn't help.
Appa! Sky Bison.
Çok tatlı bir sahne olmuş bana kalırsa. Aang'in bu mutluluğu, hevesi, Appa'yı görmek istemesi, su kabilesinin anlamaması gayet hoş duruyor açıkçası bu şeyle. Başka bir son bir sahnemiz daha var. Bu sahneyi de size göstermek istiyorum. Bütün bir sahne yayınlandı. Bir Netflix tarafından Iroh'la Zuko'nun savaş sahnesi yayınlandı. Bunu da tamamını izleyeceğiz. Sonrasında birazcık daha bunun üzerine yorumlama yapmak istiyorum. Hadi gelin izleyelim. Gördüğünüz şekilde bu sahnede bu şekilde. Gelin bunu birazcık detaylı inceleyelim. İlk saniyelerinde Zuko'yu amcasını kurtarırken görüyoruz. Zuko öfkeli bir şekilde geliyor ki toprak bükücü askerini orada telef ediyor. <laughs> İlk gördüğümüz sahne bu şekilde. Gayet da bir ateş bükücü. Gayet güzel savaşıyor. Güzel bir koreografisi var. Buraya kadar hiçbir sıkıntımız yok. İlerleyen sahnelerde amcasının bileğine gelecek. Amcasını oradan kurtaracak. O demir nasıl bu kadar kolay kırıldı ondan hiç emin <laughs> değilim ama kırıyor Zuko. Odur yapar. Sonrasında şey sahnesine geldiğimizde, ilerleyen sahneye geldiğimizde, abicim sen <laughs> ne yapıyorsun? Bir adamın bir tanesini yere yakmışlar. Sen ne yapıyorsun? Sen de toprak bükücü galiba. Öyle düşünüyorum. Ne yapıyorsun? Adam da ne yapacağını bilmiyor. Sonrasında Tak <laughs> gitti. <laughs> Tak gitti adam. Yani savaş sahnelerinde küçük bir sıkıntı var gibi görünüyor ama bir bakalım. Şimdi e, burada gördüğümüz Zuko'yla e, amcası usta bir ateş bükücü ve ateş bükme sahneleri müthiş. Şimdi toprak bükücülere bakıyoruz. Herhalde toprak bükücüler o kadar uzman toprak bükücüler değil. Iroh'un demiri ısıtarak şuna bakın. Bir de bu toprak bükücülerin şeyine bakın. Hani stance'leri o kadar yanlış ki. Yani çok yeterli değil. Bilmiyorum. Belki evet, çok daha basit görünen bir toprak bükme hareketi. Hadi burada şey diyebiliriz. Belki bunlar çok daha yetkin toprak bükücüler değil. Şimdi Bumi e, altını üstünü getirecek ortalığın falan diyebiliriz herhalde. Ama bunlar değilmiş demek ki. Ki Iroh'un hareketine bakıyoruz. E, bu da çok güçlü değil belli ki. Hop. Iroh da elemanı telef etti. Sonrasında sahne, sahnenin devamında şurayı güzel, biraz eleştirmişler ama bence fena değil olmamış. Iroh'un elindeki metali kullanabiliyor olması bence müthiş bir şey. Çünkü tüm kraliyet ailesi normal bükücülük dışında şeyi de öğrenirler. Normal dövüşmeyi de öğrenirler. Okçuluk yapmayı da öğrenirler. Öğrenirler. Ve burada Iroh'un bunu kullanması gayet yetkin gö- görünüyor. Sonrasındaki sahne çok daha şey.
Do it. Do it! We've all seen enough death.
Savaşın etkilerini adamın yüzünde görebiliyoruz. Ya onurumla öleceğim ya da şey olacak ama burada tutsak kalmak yok. Iroh'un dediği şey hani bugüne kadar yeterince gördük. Yeterince ölüm gördük gibisinden bir sahne. Yayınlanan görseller hiç fena değil. Bazı eleştirilerimiz olabilir, olmayabilir. Bunların her birini yirmi iki Şubat'ta göreceğiz. yirmi iki Şubat'tan sonra bu kanalda tek tek bölümleri de inceleyebiliriz. O bölümlerin akışına bağlı ama bütün bölümleri inceleyeceğim. Canlı yayın için oylamayı da unutmayın. Oylamanızı bekliyorum. Kaçırmamak için kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmazsanız sevinirim. Siz neler düşünüyorsunuz bu fragmanlarla ilgili? Bir sonraki videoda konuşmak üzere, görüşürüz.